Maraş'ta bir hamaset destanı nakşedildi bağrına. Yurdumun aslanları öldü iman uğruna. Ruhlarda bayraklaşan Allah için savaştır. Bu şehitler diyarı, işte bu yer Maraş'tır.
Maraş'ın kurtuluşunun 101. yılını idrak ediyoruz. Bağımsızlık mücadelesinde canlarını siper eden tüm gazi ve şehitlerimize şükranlarımızı sunuyor. Allah'tan rahmet diliyorum. Maraş'ın kurtuluş mücadelesinde savaşan başta Kuvayi Milli Komutanlarımız Köşoğlu Süleyman Efendi, Hamiş Mehmet, Seyit Mehmet İmamoğlu, Sait Güneşli, Sadık İnan, Durdu Türk Kahraman, Müftü Salim, Köfteci Şükrü, Kadayıfçı Durmuş, Şeyh Hamit Doğan, Mehmet Aksakal, Bozcuoğlu Cuma, Feloğlu Hacı Hüseyin, Dirgen Ali, Ali Gedikbaşı, Cevlanoğlu İbrahim komutanlarımızın nezdinde tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum. Allah o günleri bir daha bize göstermesin diyorum.